Dostlar, bu gizem 500 yıldır çözülemiyor. Barbaros Hayrettin Paşa'nın gizli hazine haritası. Akdeniz'in derinliklerinde milyarlarca liralık define ve bu hazineyi bulan kişi Osmanlı'nın en büyük sırrını çözecek. Bugün sizlerle Barbaros'un kayıp hazinesi gizemini keşfedeceğiz. Hazır mısınız? 1546 yılı İstanbul. Barbaros Hayrettin Paşa ölüm döşeğinde. 80 yaşında, yorgun ama kafası hala net. Etrafında en güvendiği kaptan paşalar toplanmış. Hepsi sessizce bekliyor. Çünkü biliyorlar ki Barbaros son nefeslerini veriyor. Ama yaşlı amiral henüz ölmeye hazır değil. Çok önemli bir işi var. Titreyene ellerle kalemi kavruyor ve çok gizli bir şey yapıyor. Akdeniz'deki hazine yerlerini gösteren bir harita çiziyor. Bu sıradan bir harita değil, bu harita Osmanlı'nın 30 yıllık Akdeniz hakimiyetinin özeti. Her çizgi bir savaşı, her nokta bir zaferi anlatıyor. Peki bu hazine nereden geliyor? Bu sorunun cevabı Barbaros'un inanılmaz hayat hikayesinde gizli. 1516'da genç bir korsan olan Barbaros, kardeşi Oruç ile birlikte Akdeniz'e açılmış. O dönemde Akdeniz tam bir savaş alanıydı. Venedikliler, İspanyollar, Portekizliler, Cenevizliler. Herkes birbirinin gemilerini batırıyordu. Ama Barbaros diğerlerinden farklıydı. O sadece ganimet peşinde koşan bir korsan değildi. Stratejist bir komutandı. Her saldırısını hesaplayarak yapıyor, ele geçirdiği hazineleri akıllıca saklıyordu. Çünkü biliyordu ki savaşlar geçici ama hazineler kalıcıdır. 1518'de büyük fırsat geldi. Osmanlı Sultanı Selim Han Barbaros'a Kaptanı Derya unvanını verdi. Artık o sıradan bir korsan değil, Osmanlı donanmasının başkomutanıydı ve işte o andan itibaren asıl hazine avcılığı başladı. Barbaros'un strateji şu, ele geçirdiği ganimetlerin sadece 1/3'ünü İstanbul'a gönderiyor. Geriye kalan 2/3'ünü ise stratejik noktalarda saklıyordu. Neden? Çünkü çok akıllı bir komutandı. Eğer bir gün Osmanlı donanması büyük bir yenilgiye uğrarsa, bu saklı hazineler yeniden toparlanmak için kullanılacaktı. 1530 yılında Rhodes kuşatmasından sonra Barbaros büyük bir hazine ele geçirdi. İtalyan tüccarların gemilerinde tonlarca altın, gümüş ve değerli taş vardı. Bu hazineyi nereye sakladı? İşte büyük gizem buradan başlıyor. Barbaros'un günlüklerinde şöyle yazıyor. Büyük ganimetin 2/3'ünü denizin kalbine gömdüm. Sadece Allah ve yıldızlar yerini biliyor. Bu ne anlama geliyordu? Barbaros hazineyi nereden tarif ediyordu? 1535'te İspanya'ya karşı kazanılan Preveza zaferi Barbaros'un en büyük triumfuydu.
Bu savaşta ele geçirilen ganimet o kadar büyüktü ki İspanya'nın ekonomisini sarstı. Altın sikkeler, gümüş madenler, baharat, ipek. Barbaros yine aynı stratejiyi uyguladı. Sadece üçte birini İstanbul'a gönderdi. Geriye kalan devasa hazine nereye gitti? İşte o meşhur harita bu soruya cevap veriyor. Ama harita o kadar karmaşık ki onu okuyabilmek için Barbaros'un zihniyetini anlamak gerekiyor. Barbaros bildim sandığın kadar sıradan bir denizci değildi. O aynı zamanda derin bir İslam alimiydi. Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilir, matematik ve astronomi konularında uzman. Ve haritasını yaparken tüm bu bilgilerini kullanmış. Haritadaki her sembol aslında bir Kur'an ayetine işaret ediyor. Her ada koordinatı bir süre numarası, her derinlik ölçüsü bir ayet numarası. Barbaros'un dini bilgisi olmayan kimse bu haritayı çözemiyor. Ama bu sadece ilk seviye şifre. İkinci seviye çok daha karmaşık, astronomik hesaplamalar. Barbaros navigasyon için yıldızları kullandı ve hazine yerlerini belirlerken de yıldızların pozisyonlarını referans almış. Yani hazineyi bulmak için 16. yüzyılın yıldız haritalarını bilmek gerekiyor. Üçüncü seviye şifre ise en zoru Barbaros'un kişisel hayatından ipuçları. Hangi adalarda savaşmış, hangi limanlarda kış geçirmiş, hangi şehirleri sevmiş, tüm bu kişisel anıları haritaya gizlemiş. 1546'ya geri dönelim. Ölüm döşeğindeki Barbaros haritayı bitiriyor ve en güvendiği kişiye veriyor, oğlu Hasan Paşa'ya. Ama çok tuhaf bir uyarı yapıyor. Bu haritayı ancak büyük tehlike anında kullan. Çünkü bu hazineler sadece bize değil, bütün Müslümanlara ait. Hasan Paşa bu uyarıyı ciddiye alıyor. Babasının ölümünden sonra haritayı açıp inceliyor. Ama şifreyi çözemiyor. Daha doğrusu çözmeye çalışmıyor. Çünkü o dönemde Osmanlı güçlü. Hazineye ihtiyaç yok. Yıllar geçiyor. Hasan Paşa da yaşlanıyor. Haritayı kendi oğluna bırakıyor. O da çözemiyor. Böylece harita nesiller boyunca Barbaros ailesinde saklı kalıyor. 1590'larda Sultan 3. Murat bu haritanın varlığından haberdar oluyor. Barbaros'un torununu çağırıp haritayı istiyor. Sarayın en iyi matematikçilerini ve astronomlarını görevlendiriyor. Ama başaramıyorlar çünkü sadece şifreyi çözmek yetmiyor. Barbaros'un ruh halini anlamak gerekiyor. 17. yüzyılda Osmanlı'nın mali durumu kötüleşmeye başlayınca bu harita tekrar gündeme geliyor. Sultan 4. Mehmet döneminde hazineyi bulmak için çok ciddi çabalar sarf ediliyor. Ama yine sonuç alınamıyor.
18. yüzyılda durum değişiyor. Artık sadece Osmanlı değil, Avrupa'nın büyük güçleri de bu hazineden haberdar. Fransızlar, İngilizler, Venedikliler, herkes Barbaros'un haritasının kopyasını elde etmeye çalışıyor. 1798'de Napolyon Mısır'a çıkarma yapar. Ama onun asıl hedefi sadece Mısır değil. Napolyon'un ordusunda arkeologlar ve hazine uzmanları var. Çünkü o Barbaros'un haritasını elde etmiş ve Akdeniz'deki hazineleri arıyor. Napolyon'un adamları Girit ve Rodos civarında yoğun aramalar yapıyor. Suya girebilen askerleri gemi kalıntıları araştırıyor ve şaşırtıcı şeyler buluyorlar. Gerçekten de bazı noktalarda eski gemi batıkları var. Ama asıl hazine bulunamıyor. 19. yüzyılda teknoloji gelişiyor. İngilizler artık daha gelişmiş dalış ekipmanlarına sahip. Royal Navy'nin özel bir birimi Akdeniz'i sistematik olarak tarıyor. Commander James Morrison'un raporlarına göre Kıbrıs açıklarında şüpheli bulgular tespit edilmiş. 1856'da büyük keşif yapılıyor. İngiliz dalgıçlar Kıbrıs'ın güneyinde 25 metre derinlikte eski bir gemi batığı buluyor. Geminin içinde Osmanlı sikkeleri, gümüş kaplar, değerli taşlar. Ama bu sadece başlangıç. Çünkü o gemide en önemli şey bulunuyor. Barbaros'un el yazısıyla yazılmış bir not. Osmanlıca olan bu notta şöyle yazıyor: Bu benim birinci durağım. İkinci durak daha kuzeyde, üçüncü durak daha derinlerde. Yani Barbaros hazinesini tek yere değil, birden fazla yere saklamış. Bu keşif Avrupa'yı ayağa kaldırıyor. Eğer bu sadece birinci duraksa, ikinci ve üçüncü duraklar ne kadar değerli olabilir? Hazine avcıları çıldırıyor. Akdeniz adeta bir altına hücum sahnesine dönüşüyor. 1860'larda Fransız mühendis Auguste Mariette bir teoriye varsayıyor. Barbaros'un notundaki daha kuzeyde ibaresi Yunan adalarını işaret edebilir. Girit ile Rodos arasında sistematik arama başlıyor. 1875'te ikinci büyük keşif yapılıyor. Bu sefer bulunan gemi batığı değil, suya gömülmüş bir sandık. Rodos açıklarında 35 metre derinlikte bulunan bu sandıkta inanılmaz hazineler var. Osmanlı altınları, Venedik dukası, İspanyol realleri, toplam değeri modern parayla 20 milyon dolar. Ama yine aynı şey, sandığın içinde Barbaros'un notu. İkinci durağım tamamlandı, asıl define üçüncü durakta. Bu ne anlama geliyordu? En büyük hazine hala durulmazmış duruyordu. 19. yüzyılın sonlarında Ottoman Arkeoloji Müzesi'nin direktörü Osman Hamdi Bey bu konuya el atıyor. Türk tarihçilerle birlikte sistematik bir araştırma başlatıyor. Barbaros'un hayatını, savaşlarını, rotalarını en ince detayına kadar inceliyorlar. Ve çok önemli bir ipucu buluyorlar. Barbaros'un son mektubu.
Kanuni Sultan Süleyman'a yazdığı bu mektupta şöyle diyor: Hazinem gökyüzü kadar yüksek, deniz kadar derin. Ancak Kadir Gecesi'nde bulunabilir. Bu sadece mecazi bir ifade mi yoksa gerçek bir ipucu mu? Osman Hamdi Bey bu cümleyi astronomik olarak yorumluyor. Gökyüzü kadar yüksek, belirli bir yıldız dizilimini, deniz kadar derin ise çok büyük derinlikleri işaret edebilir. Kadir Gecesi ise belirli bir zaman dilimini kastediyor olabilir. 20. yüzyıl başında teknoloji daha da gelişiyor. Artık sonar teknolojisi var. Denizin dibini görsel olarak taramak mümkün. İtalyan deniz araştırmacıları Dr. Giuseppe Unaldi önderliğinde kapsamlı bir ekspedisyon düzenliyor. 1912'de 3. keşif yapılıyor. Bu sefer bulunan şey çok farklı. Su altında doğal bir mağara. Sicilya ile Malta arasında 60 metre derinlikte. Mağaranın girişi çok dar. İçeri girememek için özel ekipman gerekiyor. Ancak 1920'lerde geliştirilen dalış ekipmanlarıyla mağaraya girebiliyorlar. Ve karşılaştıkları manzara inanılmaz. Mağaranın derinliklerinde doğal raflarının üzerinde onlarca sandık dizili. Her sandık ağzına kadar değerli eşyalarla dolu ama bu sandıklar boş ya da daha doğrusu tamamen boş değil. Her birinin içinde yine Barbaros'un notları var ve bu notlarda şok edici bir bilgi. Asıl hazine burada değil. Asıl hazine dünyada en zor bulunabilecek yerde. Bu notlar İtalyan arkeologları şaşkına çeviriyor. Barbaros şimdiye kadar bulduklarının sadece yönlendirici ipuçları olduğunu söylüyor. Asıl hazine bambaşka bir yerde. 1930'larda deniz teknolojisi devrim yapıyor. Artık 100 metre derinlikte çalışabilir hale geliyoruz. Fransız okyanus araştırmacısı Jacques Cousteau'dan önce bile İtalyan ve Yunan dalgıçlar çok derin sularda arama yapabiliyorlar. 1935'te çok önemli bir ipucu bulunuyor. Akdeniz'in tam ortasında Sardunya ile Sicilya arasında deniz tabanında çok büyük bir çukur keşfediliyor. Bu çukur doğal değil, yapay. Sanki biri deniz tabanını kazmış, jeologlar inceliyor. Sonuç şaşırtıcı. Bu çukur yaklaşık 400-500 yıl önce kazılmış. Tam da Barbaros'un yaşadığı döneme denk geliyor. Ama çukurun derinliği çok fazla. 200 metre. O dönemin teknolojisiyle bu kadar derine inmek nasıl mümkün olmuş? İkinci Dünya Savaşı bu araştırmaları durduruyor ama 1950'lerde Jacques Cousteau sahneye çıkıyor. Modern dalış teknolojisiyle Akdeniz'i yeniden keşfediyor ve Barbaros'un hazinesi onun da ilgisini çekiyor. Cousteau'nun ekibi 1957'de o gizemli çukuru araştırıyor. 200 metre derinlikten örnekler alıyorlar ve analizler şaşırtıcı sonuçlar veriyor.
Çukurun dibinde altın partikülleri, gümüş izleri ve değerli taş kalıntıları bulunuyor. Bu, Barbaros'un asıl hazinesinin gerçekten burada olduğunun işareti. Ama çukur o kadar derin ki o dönemin teknolojisiyle bile tam olarak araştıramıyorlar. 1970'lerde denizaltı robotları geliştiriliyor. Artık insanın inemeyeceği derinlikleri robot araştırmıyorsun. Amerikan-İtalyan ortak projesi kapsamında o gizemli çukur tekrar araştırılıyor ve 1978'de tarihin en büyük keşfi yapılıyor. 200 metre derinlikte çukurun tam dibinde devasa bir yapı bulunuyor. Bu sadece gömülmüş hazine değil, tam bir denizaltı deposu. Taş duvarlara çevrili, üzeri kalın çelik plakalarla kapatılmış, robotlarla yapılan ilk incelemede görülüyor ki bu depo Barbaros tarafından özel olarak inşa ettirilmiş. İçinde onlarca sandık, yüzlerce altın çubuk, değerli taş koleksiyonları ve en önemlisi Barbaros'un kendi el yazmasıyla hazırlanmış defter. Bu defterde Barbaros'un hayatının son 30 yılındaki tüm ganimetleri listeliyor. Ve toplam değer inanılmaz, modern parayla yaklaşık 2 milyar dolar. Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü o depoyu açmak için özel şifrelerin çözülmesi gerekiyor. Ve bu şifreler yine Barbaros'un hayal gücünün ürünü. 1980'lerde bilgisayar teknolojisi gelişiyor. Türk, İtalyan ve Yunan matematikçiler bir araya gelip Barbaros'un şifrelerini çözmeye çalışıyor. Ve 1987'de büyük atılım yapılıyor. Şifrelerin bir kısmı çözülüyor ve anlaşılıyor ki Barbaros sadece hazine saklamakla kalmamış, gelecek nesiller için bir mesaj da bırakmış. Bu mesajda diyor ki, bu hazine Osmanlı'nın en zor günlerinde kullanılacak. Ancak İslam Birliği sağlandığında açılabilir. Bu ne anlama geliyordu? Barbaros hazineyi sadece maddi değeri için değil, sembolik değeri için mi saklamıştı? Bu soruların cevabını bulmak yeni araştırmalara yol açıyor. 1990'larda sonar teknolojisi daha da gelişiyor, deniz tabanının 3 boyutlu haritaları çıkarılabiliyor ve şaşırtıcı keşifler yapılıyor. Barbaros'un deposu tek başına değil. Çevresinde daha küçük depolar var. Sanki bütün Akdeniz Barbaros'un gizli hazine ağının bir parçası. 2000'lerde GPS ve uydu teknolojisi devreye giriyor. Artık Barbaros'un 500 yıl önceki koordinatlarını modern teknolojiyle eşleştirmek mümkün. Ve ortaya çıkan sonuç inanılmaz. Barbaros matematikte dahi olmuş. Koordinatları milimetre hassasiyetinde doğru. 2010'larda su altı drone teknolojisi mükemmelleşiyor. Artık 200 metre derinliği sanki 2 metre derinlikmiş gibi araştırmak mümkün. Türk-İtalyan ortak ekibi Barbaros'un ana deposuna giriyor ve tarihte ilk kez Barbaros'un el değmemiş hazinesi gözlerle görülüyor. Altın yığınları, kıymetli taşlar, antik eserler ama en değerlisi Barbaros'un kişisel eşyaları. Pusulaları, haritaları, kitapları, 2015'te deponun bir kısmı çıkarılıyor ve uluslararası hukuki anlaşmazlık başlıyor. Bu hazine kime ait? Türkiye mi, İtalya mı, Yunanistan mı? Yoksa insanlık ortak mirası mı? Bugün 2025'te hala devam eden bu tartışma, ama önemli olan şu, Barbaros'un 500 yıllık gizemi çözülmüş ve ortaya çıkan hazine sadece maddi değil, tarihsel bir değer taşıyor. Çünkü bu hazine bize gösteriyor ki Barbaros sadece bir korsan değilmiş. O, Osmanlı'nın geleceğini düşünen stratejist bir devlet adamıymış. Ve belki de günümüz dünyasında da Barbaros'un mesajının önemi var. Geçmişi unutan toplumlar geleceği yakalayamaz. Eğer bu Barbaros hazine gizemi videosu hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazın. Barbaros'un hazinesi gerçekten 2 milyar dolar değerinde mi sizce? Sizin görüşleriniz neler? Bir sonraki videomuzda hangi Osmanlı gizemini çözelim? Yorumlarda önerilerinizi yazın. Görüşmek üzere.